Hepinize iyi günler diliyoruz. FBİAD T V olarak bugün sevgili Şekip Mosturoğlu ile birlikteyiz ve bir şöyle bir sohbet yapacağız. Fenerbahçe açısından benim şahsi görüşüm en önemli, yani son dönemlerin en önemli olaylarından biri gerçekleşti altı Kasım'da. Tabii altı Kasım çok önemli Fenerbahçeliler için ama daha önemli bir şey oldu bence. Ve e, yıllardır, yani on yıldır neredeyse e, Şekip Bey'in de içinde olduğu bazı yöneticilerimiz, başkanımız e, haksız yere yıllar, yani uzun zaman e, içeride hapis kaldılar ve Fenerbahçeliler olarak bizler de müthiş bir töhmet altında kaldık. E, bunun bittiği ve aklandığımız bir gün oldu. E, mahkeme e, bu altı Kasım'da, bu senenin altı Kasım'ında bir karar verdi ve bu kararla e, artık herkes e, Fenerbahçe'nin haklılığını, sizlerin, yani Şekip Bey'in de içinde olduğu insanların da masumiyetini ortaya koydular. Tabii bu bizim açımızdan çok rahatlatıcı bir şeydi. Ben ve zaman zaman arkadaşlarım, yani Ömer Çavuşoğlu, Bedri Baykam değişik kanallarda üç Temmuz'dan beri değişik savaşlar verdik. Yani C N N Türk'üne kadar diyeyim. Ee, inandığımız için bu konuya, ama sizler de e, gerçekten dimdik ayakta durarak bu olayı ateşleyenler oldunuz. O konuda e, hani hem kutluyorum yani bu sonuçtan dolayı, hem de o e, inançlı bir şekilde dimdik ayakta durmanızdan dolayı çeşitli söylentiler bile oldu o dönemde hatırlarsak. Bir sürü insan geldi geçti, federasyon vesaire ve e, bugün Fenerbahçe aklandı. Şimdi burada şunu sormak istiyorum. Tabii o orada en büyük haksızlığa uğrayan sizlerdiniz. Yani hayatlarınızdan bir zaman gitti ve şimdi ise onun haksız yere gittiğinin teyit edilmiş oldu. Yani o konuda ne düşünüyorsunuz? Onunla bir başlayalım bence.
Şimdi öncelikle bence ben de iyi yayınlar diliyorum. Hem FBİAD ailesine hem de e, Güven Başkan'a bu fırsatı verdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, duygular tabii karışık. Ee, yani üç Temmuz'dan bu yana baktığınızda yaşananlar e, çok güzel ifade ettiniz. Kaybedilenler, şahsen kaybedilenler, kulübün kaybettikleri, bunları bir arada değerlendirdiğimizde yani altı Kasım tam onun bir e, tartıya koyulduğu ve tartıda Fenerbahçe'nin aklanarak e, hem camia olarak hem bizler olarak e, sevindiğimiz bir gündü. E, İlk gününden itibaren e, inanan önce tabii ki bütün Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı inandı ama inanmak e, olayın kulüp lehine çevrilmesi veya insanların haklılığının ortaya çıkartılması için tek başına yeterli değil. Bir de savunma oluşturmak, savunma hattı oluşturmak gerekiyor. İşte sizler gibi yine ismini belki hatırlayamadığımız, hatırladığımız, e, önce bir avuç, ondan sonra yüzler, sonra binlerle ifade edilen e, insanlarla bir yapı oluşturuldu ve bu yapı bütün camiayı bir araya getirdi, kenetlendirdi. Bunun ideolojisini, gerçeklerini, e, hukuki doğrularını e, kamuoyuyla paylaştı. Ve neticede e, dokuz senede sürse ilk günden itibaren anlatılan tezin doğruluğu ortaya çıktı ve her şeyden önemlisi e, biz bu ikinci kez beraat ediyoruz biliyorsun, Yargıtay usulden bozmuştu.
Evet.
E, ve hep şunu söylüyorlardı o usulden bozulan karara ilişkin olarak. Ya bu kararın hiçbir yerinde kumpasa ilişkin bir tespit, değerlendirme yok. Şimdi savcılık mü- mütalaa verdi e, karardan evvel. Ve mütalada yaklaşık on dokuz yirmi sayfaydı ve kumpas olgusuna e, yarısı bu mütalanın kumpas olgusuna dayanıyordu. Nasıl bir kumpas kurulduğunu anlatıyordu. Muhtemelen gerekçeli kararı da geçecek bu. Ve bu şekilde bu popüler davalar içerisinde, yani Balyoz, Ergenekon, askeri casusluk gibi davalar içerisinde kumpas tespiti değerlendirilmesi yapılan ilk dava olma özelliğini taşıyacak.
Müthiş.
Bu açıdan çok çok değerli. Ee, hani bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Onun kumpas olgusunun mahkeme kararıyla tespit edilmiş olması. Çünkü geçen de işte bir kanala bağlanmıştım. Orada ısrarla kamuoyu vicdanında aklandınız e, gibi bir kavram kullanılıyor. Tabii ki kamuoyu e, vicdanında aklandık ama önemli olan yargısal bir kararla aklanmak. Daha evvel Ergenekon e, gerekçeli kararında bizimle ilgili bir kısım vardı. Ankara Çatı davasında, FETÖ Çatı davasında vardı. E şimdi müstakil bir kararda gerekçe olarak var. Yani bu tabii ki bizim için, Fenerbahçeliler için ve sizin gibi bu davaya inanan, gönüllü destekleyen, mücadele eden, ben çok iyi hatırlıyorum sizin o günkü o şartlarınızı. İşte bir avuç insan e, arkasına rüzgarı almış dev bir e, kitleye karşı üç beş kişi mücadele ediyordu. Ve onlar da hem e, Fenerbahçe adına mücadele ederken kendi kişisel risklerini de oraya taşıyorlardı.
Kesinlikle.
Yani çoğunuzun biliyorum işte e, ekonomik olarak da, adli olarak da, emniyet olarak da sıkıntı yaşadığınız günlerdi. Ya yaşatıldığı günlerdi.
Kesinlikle.
Ama bu mücadele çok şükür yüz akıyla atlattık. İnşallah bizden sonraki nesillere hep birlikte anlatacağımız bir e, tarihi olayı bıraktık.
Bir olay. Kesinlikle ona katılıyorum çünkü bir laf sonradan çıktı, sarı lacivert bir duvar olayı. Bunu şöyle anlatacağım ben. E, evet, Semih Paşa'nın sözü.
Semih Paşa'nın sözü.
Daha önce tabii e, Aziz Başkan'ı ziyarete gitmiştim Metris'te. E, Açıkçası yani girmesi çıkmasını anlatmak istemiyorum. Yani bayağı moralim bozulmuştu girerken bile. Yani ziyarete gidiyorum. İşte kemerin, ayak bağı, ayakkabının bağı falan, yani her şeyi çıkarıyorsun falan böyle. Hani şaşkın bir şekilde girdim. Başkan çıktı, Aziz Yıldırım. Ne haber falan böyle gayet iyiydi yani. O bana moral verdi. <laughs> Hani ben ona moral vermek gitmişken sonunda sordum yani ne oldu başkan, nedir bu diye. Cemaat demişti o zaman. Yani bunu söylediği için e, çok net e, o zaman ya bu işte hakikaten bir şey var. Çünkü biz bir savaşıyoruz ama hani hep kafalarda bir acaba olayı var. Bir sürü yani diğer takımları tutan arkadaşlarımız böyle hafif dalga geçiyor. Hadi oradan şikeciler falan diye. Ya bu hep var. Maçlara gidiyorsun. Maçta rakip takımın taraftarı bağırıyor bu şekilde filan. Ve hakikaten yani inanılmaz yaralar alındı o zaman. Yani şey anlamında. E, bu savaşı sonuna kadar götürdünüz, kutluyorum.
Teşekkür.
Yani bu tabii altı Kasım'daki karar hani benim için müthiş bir sürpriz oldu. Hani ben beklemiyordum açıkçası, bilmiyordum da. Hani bir gene bir dava alacak, gene işte uzayacak falan falan derken e, pat diye böyle bir karar çıktı. Burada ben de gerekçeli kararı çok merak ediyorum. Hatta savcılıkla ilgili, savcılığın o demin bahsettiğin şeyi de e, onun mütalası da çok önemli diyorlar.
Mütalaa.
Yani orada e, gerçekten bu işi e, net bir şekilde ortaya koymuş olması çok güzel.
Hı hı, çok.
E, ve yani ikinci defa beraat dahi olsa çok iyi bir yere gitti. E, gerekçeli karar da çıktığında göreceğiz inşallah.
İnşallah tabii.
E, o da çok önemli. E, burada e, şimdi e, tabii bizim bu e, müthiş e, yeniden e, hani gücümüzü e, herkese kabul ettirdiğimiz bir noktada, gücümüz derken yani yanlış anlaşılmasın, bu bizim açımızdan baktığında hakkımızı aldığımız bir durum diye düşünüyorum. Ee, burada e, hakikaten hani emeği geçen mi diyeyim, ya bu konuda mağdur olanlar mı diyeyim, hepinize teşekkür etmek durumundayız. Ee, bu da Fenerbahçe açısından bence son dönemde olan en önemli olaydı diye düşünüyorum ben.
Haklısın. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi büyük kulüplerin işte tarihleri ve o tarihlerindeki yaşanan olaylar büyük hem büyüklüklerini hem de camialarının büyüklüğünü sağlıyorlar. İşte bize de baktığınızda Harrington Kupası'ndan, işte Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarından, İstiklal Savaşı yıllarından, Cumhuriyet'in ilk yıllarından, işte Türkiye'nin e, geçirdiği badirelerde Fenerbahçe'nin aldığı yerden e, Fenerbahçelimiz bir miktar da oradan geliyor. Yani sadece sahadaki sportif başarılardan, canlardan, lefterlerden bağımsız bunlardan da geliyor yani.
Tabii canım, değil. Hatta Soner Yalçın'ın bir açıklaması vardı. O benim çok hoşuma. Ben Galatasaraylıyım ama dedi. Fenerbahçeler işte şampiyonluk sayılarına falan bakmasınlar. Onların en büyük şampiyonluklarından biridir bu demişti.
Tabii.
Bu savaş yani. Bu sarı lacivert olan.
Ha öyle değerlendirdiğinizde zaten yani Sarı lacivert duvar kavramı da e, bence bu işin en sembolik e, olaylarından bir tanesi. Caddedeki yürüyüşte, Anıtkabir'deki yürüyüşte, işte Silivri'ye gelen e, büyük kalabalık, Çağlayan'a gelen büyük kalabalık.
Müthişti ya. İnsanlar
Bunlara baktığınızda bunlar hani kulüp taraftarlığının ötesinde o kulübe gönül vermek ve kulübün bir parçası olmakla alakalı bir şey. E, bunu yaratan da o günkü işte e, inananların ortaya koyduğu duruş ve fikirler, beyanlar. E, bence çok değerli bir gün. Yani altı Kasım'da edinilmiş başarı ve göreceksiniz yani bu Fenerbahçe'nin bundan sonra karşılaşabileceği zorluklarda da, yani ister sportif, ister ekonomik, ister başka olsun, sosyal olsun, bu e, olay ve orada yaşananlar, orada edinilen tecrübeler Fenerbahçe'nin her zaman o tip olaylar karşısında benzer şekilde tek vücut olmasını ve reaksiyon göstermesini gerektirecek. Ki şimdi bakıyoruz işte genç jenerasyon bile, yani bugün tribüne gelen yirmi yaşındaki, yirmi bir yaşındaki, yirmi iki yaşındaki gençler o tarihlerde dokuz yaşında, on yaşındaydı. Yani bu olayların çok farkında olamayacak insanlardı ama bu konular konuşulduğu zaman ister sosyal medyada, ister aile ortamında, ister arkadaş ortamında inanılmaz e, söz birliği, fikir birliği, yürek birliği koyuyorlar. Yani o günkü mücadele. Bu Fenerbahçe camiası açısından. Öte, öte yandan üç Temmuz'a gelene kadar aslında Türkiye belli e, kilometre taşlarını geçmişti. Yani Ergenekon'u, Balyoz'u, askeri casusu, MİT tırlarını vesaire yaşamıştı. MİT, MİT olayını, MİT tırlarını, MİT olayını yaşamıştı. Ama e, ne büyük kitleler, ne işte e, kamuoyu, ne medya orada yaşanan olaylarla ilgili Fenerbahçe hadisesinde olduğu gibi e, karşıt görüşleri ifade edemediği gibi karşıt görüş de yoktu. Yani o günkü günleri hatırlarsanız e, bir takım işte yargılamalar yapılıyor. Sınırlı sayıda basında tepkiler var. İnsanların e, sınırlı sayıda e, tepkisi, karşıt görüşü var ama böyle kitlesel bir şey yok. Ne zaman ki üç Temmuz oldu, ne zaman ki Fenerbahçe taraftarı o dediğiniz sarı lacivert duvarı ördü, caddeye çıktı, işte e, fikir birliğine vardı, bir dil birliğiyle bunun bir FETÖ operasyonu olduğunu savundu. O zaman insanlar dediler ki ya dur bak geçmişte de böyle olaylar olmuştu. Ama biz orada hiç tepkimizi koymamıştık. İşte bak Fenerbahçe camiası yöneticilerine, başkanına sahip çıktı. Demek ki gerçek olan, olması gereken duruş bu. Ki ben hep söylüyorum, belki doğru, belki yanlış, onu da ilerleyen yıllarda mutlaka analizi yapılır. on beş Temmuz'da insanların darbeye karşı sokağa çıkmasına da ilham verdi Fenerbahçe taraftarının mücadelesi.
mutlaka, mutlaka.
Şunu gördü insanlar. Bu yapıyla mücadele edilirse, birlikte olunursa baş edilebiliyor. Ama eğer taviz verilirse, işte e, sarı öküzü teslim edersen eline, sonucu bütün e, yapının çökmesiyle bitiyor. O yüzden yani Fenerbahçe üç Temmuz e, duruşu gerçekten hem çok değerli hem de sosyal anlamda dersler çıkartacak e, unsurlar ihtiva ediyor.
Kesinlikle katılıyorum çünkü hani üç Temmuz diyoruz ama dört Temmuz'dan itibaren taraftarda şöyle bir şaşkınlık vardı. Yani ben de dahil olmak üzere ne oluyor lan başlayıp sonra acaba mı lara dönen. Fakat sonunda özellikle hani Başkan Aziz Yıldırım'ın e, dimdik duruşu, sizlerin de ona, ona destek verişinizle iş birden farklı bir boyuta gitmeye başladı. Bugün taraftarın o sarı lacivert duvarı falan hep o dimdik duruşla ilgili. Ya eğilebilirdiniz yani bir şekilde tamam deyip hani bu o, bu tezgahı kuranlara karşı eğilip bükülebilinirdi. Bükülmediniz. O bakımdan da bugüne gelindi ve bugün yani demin söylediğim o savcılık mütalası ve çıkacak e, e, gerekçeli kararda bunu net olarak göreceğiz. Evet. Ben buna inanıyorum. Şimdi burada tabii iki tane sorun var hala önümüzde. Biri sizlerin yani burada hayatlarının bir kısmını hapishanede geçirmekten dolayı e, yenmiş haklarının geri verilmesi. İkincisi de Fenerbahçe ve camianın hı hı. haklarının geri verilmesi. Yani burada ne yapılabilir, ne olabilir, nereye gidebiliriz diye de bir sormak istiyorum açıkçası beklenti anlamında.
Kişilerin zararları ile ilgili zaten yol belli. Yani bundan evvelki örnekleri de var. Ee,
Ne diyor? Pardon mu diyor devlet?
yani ciddi, yani bence yani o yaşanan e, kayıplarla mütenasip olmayan bir takım miktarlarla, işte tazminatlarla geçiştiriliyor ama orada kaybettiğiniz manevi değerler vesaireler, imkanlar, fırsatlar vesaire onlar geri gelmeyecek.
Ha öyle mi? Yani? İnanılır gibi değil.
Ee, ki hani bunu bilerek biz bu mücadeleye başladık. Yani yitireceklerimizi sonunda alamayacağımızı biliyorduk. Ama burada en önemlisi, en değerlisi Fenerbahçe'nin kaybettiklerini geri alabilmesi.
Evet.
Yani bu mücadeleyi, tabii o duruyor.
O ise duruyor daha.
Fenerbahçe bu mücadeleyi sadece e, aklanmak için yapmadı. Aklanırken de o dönemde kaybettiği büyük miktarlar var ki biz işte iki bin on yedi on sekiz yıllarında bunun mali bir dökümünü yapmıştık. O günkü parayla iki milyar lira civarındaydı. Yani o günkü değerlerle, ki bugün belki değerlemesi yapılsa biraz daha yüksek çıkabilir. Ha bunlar nelerdi? İşte UEFA gelirlerindeki, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılımlardaki alınamayan e, UEFA gelirleri, maç günü gelirleri, kaybedilen sponsorluklar, e, takımın değiştirilmesi, yani önemli futbolcuların satılması, e, onların yeni, e, yeni oyuncular alınması, hisse senetlerinin değer kaybetmesi, işte hisse senetlerinin teminat olarak verildiği finans kurumlarında oluşan teminat açığının kapanması için kullanılan finansman, bunları arka arkaya koyduğunuzda çok ciddi bir rakam çıkıyor. Ve bugün baktığınızda Fenerbahçe'nin ekonomik sarsıntısı, yaşadığı ekonomik sarsıntının tek sebebi aslında üç Temmuz.
üç Temmuz.
Yani iki bin on ikiye kadar kulüp kârda, üç Temmuz günü E, Türkiye'nin en değerli, e, tabii Türk, Türkiye'nin en değerli e, spor kulübü e, borsaya açık hisseleri bakımından e, dünyada işte ilk ona e, girebilmiş bir kulüp gelirleri bakımından oradan dört Temmuz günü inanılmaz bir noktaya düşüyor.
Beş şampiyonluk almışız. Beş branşta diyeyim.
Yani bunun bir karşılığı olacak. Bunun karşılığı da bence böyle çok kısa sürede elde edilebilecek gibi gözükmüyor. Yani onun da bir mücadelesi gerekiyor. E, kulüp tabii ki kulüp tarafında e, o mücadelenin verilmesi gerekiyor. E, tazminat davalarının açılması gerekiyor bu kayıpların e, giderilmesi için. E, kimlere karşı açılması gerekiyor bu kayıpların? İşte kayba sebebiyet veren sorumlular açısından. Bunlar kim? Federasyon olabilir, UEFA olabilir. Ben hep şöyle değerlendiriyordum. Ee, yani en kolay yolu nasıl bu tazminatı alabilmenin? Neticede bu kumpas e, kamu görevlileri vasıtasıyla yapıldı. Yani o günün FETÖ'cü hakim savcıları ve işte FETÖ'cü polis memurları tarafından yapıldı. İdarenin bir sorumluluğu var yani bunların yarattığı kumpastan dolayı. Dolayısıyla aslında bu kamuya karşı, yani devlete karşı açılacak bir tazminat davasıyla gidebilir ki başkan bunu Aziz, Sayın Aziz Yıldırım değişik e, seferlerde e, ifade etmişti ve hep biz şöyle bir çözüm olabileceğini düşünüyorduk. Yani sonunda bir devletle oturup şu kadar para ver, bu kadar para ver diye bir anlaşma olmaz ama devlet bir takım imkanları kulübe sağlayarak nedir? Tesis olabilir, kullandığımız tesisler olabilir, bunların mülkiyet hakkının verilmesi konusunda olabilir ki bunu Sayın Aziz Yıldırım bu şekilde izah etmişti. Ben de katılıyorum. Bu zararlar telafi edilir. Neticede bu zararlar telafi edilmediği sürece Fenerbahçe taraftarı da camiası da hesabı burada kapattı. Dava ile ilgili kapattı. Tamam, aklandı ama bu tarafta açık bir hesap var. Ve o açık hesap Fenerbahçe'nin e, maddi gücüyle alakalı bir şey. Ve o kayıpların birini mutlaka telafi etmesi gerekiyor. Ha, tabii ki federasyon da sorumlu, UEFA da sorumlu ama eğer oralara böyle tek tek davalar açılırsa hem süreçler çok uzayacaktır hem de beklediğiniz rakamlar, zararlar, yani sizin zarar olarak gördükleriniz bazı dolaylı zararlar oralarda kabul görmeyebilecektir. Bunun oturulup kulüpte e, şu anki yönetimimizin oturup bir plan program dahilinde e, hukuki süreçler şeklinde e, görmesi gerekiyor ama e, katılıyorum. En önemli noktası aslında şu an gelinen yerde bu.
Yani burada şu tabii önemli. Ee, ya ben de yani bankacı olduğum için hep bir takım problemli işlerde aman hani adam zor durumda zaten bir şekilde ne alabiliyorsak alalım diyen taraftarda.
Evet.
Yani hukuki şeye gir, uzasın, yıllar sürecek, kafamızda hep o olacak filan. Burada tabii bakıldığında biz e, eğer işe e, daha böyle mantıklı yaklaşırsak, hani UEFA konusunda ayrı bir şekilde konuşuruz, e, bir çözüm elde edebiliriz gibi geliyor bende.
Kesin.
Yani başka bir takım şeyler olarak deyip e, biz istiyorsan e, programa burada bir e, nokta koyalım.
Tamam.
Ondan sonra e, ikinci bir programda devam edelim diyorum.
Tabii, hayal.
Görüşürüz.